Bu 10 ilde de yapılan, yıkılan yapıların aşağı yukarı %50'sine yakını 2000'den sonra yapıldı. 2000'den sonra yapılan yapılarda özellikle bir eksiklik söz konusu var. Olmasa zaten bu tabloyu sonuç olarak görmeyiz.
Depremlerde on binlerce insan can verdi. Can kayıplarının yanı sıra çoğu vatandaş da evlerinden oldu. Hasar tespit çalışmalarında yeni yapılan binalarda dahi hasarlı çıkanlar vardı.
Tüketici yasasına göre her konutun en az 5 yıl sorumluluğu müteahhittedir. Ama bu sorumluluk derken 5 yıla sınırlı değildir. Ayıp gizlenerek satıldıysa, tüketici de buna vakıf olamadıysa, hangi çimentonun, hangi demirin ne şekilde kullanıldığını bilmiyorsa ortada bir ayıp vardır. Bunda da zaman aşımı söz konusu değildir. Yani tüketiciler mutlaka bu analiz raporlarına dikkat etsinler, savcılıklardan bunları istesinler. Kendi bulunduğu binaların raporlarını akabinde dava açmak gerekebilir müteahhitlere.
Tüketicileri Koruma Derneği Genel Başkanı Nejdet Filizoğlu, mal kayıplarına da yol açan depremlerle ilgili Line TV mikrofonuna konuştu. Depremzedelerin haklarını savunması gerektiğini belirtti.
Her 10 ilimizde de tüketici mahkemeleri var. Olmayan yerler asliye hukuk mahkemelerine başvurabilir. Bu başvurularda harçtan tüketici muaftır. Sadece tebligat giderleri vardır. Tanzimini isteyebilir, zararın tanzimini isteyebilir, kayıpların tanzimini isteyebilir. Bu konuda uyanık olsunlar, haklarına gerçekten bırakmasınlar. Tüketici ulaşabildiği zaman, yani kendisi ulaşabilir, varisleri ulaşabilir, yaşam alanında olmayan akrabaları ulaşabilir. Bunlar ulaşsın, ulaşır ulaşmaz bu davaları açsınlar. Tüketici mahkemelerinde açacaklar. Süreç içerisinde tazminat vesaireleri gizli kalmak anlamıyla da açılabilir. Genelde tüketici mahkemelerindeki davalar fazla uzun sürmüyor. Herhalde bir yıl içerisinde bu sorunların çözümlenmesini bizler de bekliyoruz.
TÜKTER Genel Başkanı Filizoğlu, sigortacılık yasasının yapılandırılması gerektiğini söyledi.
En büyük emlakçılar oldu. Ödeyemediğinde bankalar bunları satıyor. En büyük emlakçılar bankalar oldu. Bunun altını çizerekten söylüyorum yine. Bu konuda sigortacılık yasası yeniden yapılandırılmalı. Sigortaya rücu edebilirler. Deprem sigortaları var, DASK var vesaire var. Konutunu krediyle alan herkes DASK'a müracaat edebilir. Birinci derecede oradan talep edebilir. İkinci derecede müteahhitten talep edebilir.